Sonsuz konuş, çok güzel konuşuyorsunuz, dinleriz yani hiç sorun yok. Ya Ali Çınar var şu anda karşımda. <laughs> Ali Çınar merhaba. Ne, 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 ne zaman olağanüstü bir durum olsa hemen Ali Çınar'la karşı karşıya geliyoruz.
Merhabalar Ahmet Hakan Bey.
Çok da memnun oluyoruz. Ya ne oluyor? Bu Facebook, e, şöyle bir haber geldi bize. Bu doğru mu? Bir, bir buçuk milyardan fazla Facebook kullanıcısının özel ve kişisel bilgileri bilgisayar korsanları tarafından toplanmış, popüler bir hacker formunda satışa çıkarılmış. Doğru mu bu?
Ahmet Hakan Bey, bunlar doğru değil. Şimdi çok komplo teorileri üretilmeye başlandı. Yani başkentten de yakinen şu anda takip ediyoruz son gelişmeleri. Facebook sözcüsü açıklama yaptı. Hatalar var dedi. Yani şu anda açıkçası bir arızadan dolayı D N S dediğimiz,
Ya onlar şey mi diyorlar, yani teknik arıza mı diyorlar buna?
evet, teknik arızadan dolayı sorun var. Bunu gidermeye çalışıyoruz ve yakın zamanda e, hepsi düzelecek. Yani tüm aplikasyonlar düzelecek.
Peki,
Yani bu sadece Facebook değil, Instagram, Facebook, WhatsApp olmak üzere e, Facebook'un farklı e, alanlarında şu anda sıkıntı var. O nedenle e, Facebook bunu yalanlıyor. Açıkçası böyle bir şey yok diyor. Yani bilgiler çalınmıştır diye.
peki, peki e, şu anda yani siz Amerika'da da e, WhatsApp kullanamıyorsunuz, Facebook kullanamıyorsunuz, Instagram kullanamıyorsunuz. Bu üçünde var değil mi sorun şu anda?
Evet, üçünde sorun var. Biz de e, erişime şu anda ulaşamıyoruz. Yalnız güvenlik uzmanlarıyla benim de hem tanıdıklarla hem de Amerikan medyasında en üst düzeydeki medya birimine konuşan güvenlik uzmanları e, şu anda Türkiye'de acaba siber saldırı mı olduğu tartışmaları da var. Üç aplikasyona bir anda siber saldırı olamayacağı konusunda hemfikir, hemfikir olan birçok güvenlik uzmanı var. O nedenle bunun teknik arızadan olduğunu belirtiyorlar. iki bin on dokuz yılında Facebook'un böyle bir teknik arızaya maruz kaldığını.
Ama Ali, Ali, Ali Çınar, bu üçü de Onur diyor ki kulağıma, üçü de diyor şeye bağlı, Facebook'a bağlı diyor. Facebook'a saldırdı mı üçünü birden etkiler diyor. O doğru mu? Onu konuştunuz mu? Bu konuda bir bilgin var mı?
Evet, yani bu konuda Facebook üzerinden, çünkü WhatsApp'ta, Instagram'da bunlara bağlı, Facebook üzerinden bir saldırı gerçekleşti ama aynı anda, yani biraz önce hepsine tekrar baktım, üçünü bir anda etkileyecek şekilde bir siber güvenlik saldırısının olacağını söylemiyorlar. Ama şu da bir gerçek, yani hani sesli düşünüyoruz Ahmet Hakan Bey.
Facebook'ta kalkıp evet ben e, saldırıya uğradım, çözmeye çalışıyoruz da demeyecek. Yani şu anda beş nokta üç e, yüzde hisse değerleri düşmüş durumda. E, bir şekilde hani olsa bile bunu hayır e, oldu demeyecektir. Ama güvenlik uzmanları, yani dışarıdan Facebook dışında güvenlik uzmanları da bunun siber güvenlik saldırısı olmadığı yönünde açıklamalarda hala bulunuyorlar.
Peki Ali Çınar, şöyle bir Gaye Hanım dile getirdi az önce programımızda.
Sosyal medyada gördüm.
Sosyal medyada konuşuluyormuş. Bu şey belgeleri var, Pandora belgeleri var, konuşuluyor.
Pandora.
Hani şöyle deniliyormuş bir komplo teorisi. Ya bu Pandora belgeleri dünyada birçok lideri ilgilendiriyor. Bunların böyle çok fazla konuşulmasını engellemek için, bir karartma için böyle bir operasyon çekilmiş olabilir filan diyorlar ama herhalde bu komplo teorisine de kapalı görünüyor, görüyorum seni. Çünkü bunun için de bir saldırı gerekir. Ee, ne diyorsun bu konuda?
Yani böyle bir tartışma yok açıkçası Amerika içinde. Çünkü Twitter var, diğer sosyal medya birimleri var. Yani Facebook'a bağlı olmayan bir sürü farklı sosyal medya mecraları var. Ben o nedenle Pandora ile ilgili bilgilerin sadece bu üç e, aplikasyondan veya internet girişiminden olacağını beklemek yanlış olur. Şu anda Twitter'ı herkes çatır çatır kullanıyor. O nedenle farklı alanlarda bunu duyurabilirler.
Peki Facebook e, yöneticisi WhatsApp için, Instagram için, Facebook için bir süre veriyor mu? Arızayı işte şu kadar sürede gidereceğiz filan diyor mu?
Yani Facebook basın sözcüsü Andy Stone e, şu anda üzerinde teknik arızanın çalışıyoruz. En kısa zamanda erişimlere ulaşabilirsiniz mesajını veriyor ama en kısa dediği, yani Türkiye saatiyle on sekiz kırk birde raporlar gelmeye başladı erişimin olmadığı ile ilgili ve e, aradan neredeyse altı saat ya yakın saat oldu ve uzun süre aslında, büyük bir uzun süre. Herkes şaşkınlık içinde. Yani iki bin on dokuzda Facebook böyle bir teknik arıza ile karşılaşmıştı ama çözülmüştü. Yani herkes artık bir şüphe kuşku bu olmaya başladı. Ama şu anda ilk resmi açıklama en kısa zamanda ve siber saldırının olmadığı ile ilgili.
Peki Ali Çınar, şöyle bir şey var mı? Hani bu kısa sosyal medya tarihinin en büyük krizi diyebilir miyiz? Bunun için bu, bu şu anda yaşadığımız bu kriz için.
Yani genele baktığımızda en fazla üç milyar aslında. Baktığımız zaman bu aplikasyonların kullanıcısı üç milyar düzeyinde e, globally. O nedenle böyle bir tarzda büyük, ben de e, en büyük olanlardan birisi olarak aslında görüyorum.
Süre, süre de bana uzun geldi. Hani daha önce de benzer krizler yaşanmıştı ama daha kısa bir sürede toparlıyorlardı. altı saattir WhatsApp'tan bana tek bir mesaj gelmedi.
Evet.
Pek alışık olmadığımız bir durum yani.
Evet, herkesin evet eli kolu bağlanmış durumda. Yani Amerika'da da WhatsApp çok yoğun şekilde kullanılıyor. Yani eğer bu süre uzamaya devam ederse e, resmi yetkililerden, Beyaz Saray'dan veya İç Güvenlik Bakanlığı'ndan da açıklamalar gelebilir. Çünkü teknik arıza var. Yani dünyanın en önemli ve milyar dolarlar kazanan bir firmasının e, altı saati geçmiş bir sürede hala bunu çözememesi tabii kafalara başka soru işaretlerini de getiriyor haliyle.
Peki Amerika'da da, Washington'da da, Amerika'da da komplo teorileri almış başını gidiyor mu? Mesela Ruslar, Muslar falan suçlanıyor mu? Öyle şeyler var mı? Konuşma, konuşuluyor mu böyle konular?
Yani ciddi Amerikan medyasında görmüyoruz ama tabii Twitter'da herkes serbest. Bir tür <laughs> birçok komplo teorileri şu anda tabii almış başını gidiyor. Çünkü burada aşırı radikaller de var. Bu konuda internet konusunda çok olumsuz düşünenler de var. Zaten hatırlanan üzere kırk beşinci Başkan Trump'ın sosyal medya hesapları yok. O nedenle Trump taraftarları da şu anda tabii bunu alaya alıyorlar. Ondan sonra yani bu da tabii gündem oldu.
Trumpçılar memnun yani.
Yok. En çok onlar sevinmişti.
Trumpçılar memnun. Peki Ali Çınar, şimdi bu olay nedeniyle, yani bu altı saatlik